Gulam kelimesi sözlüklerde şöyle anlam veriliyor. Bıyığı terlemiş erkek çocuğu deniyor da değil. Tamam, o doğru. Ama ve beşşernâhu bi gulâmin halim ayeti kerimesi var. Şeyi Zekeriya'yı işte güzel bir gulamla müjdeledik. Şeyli böyle yumuşak huylu. O ne? Küçük bir çocuk. Meryem validemiz için de
Gulam Halim şey için söylüyor. İsmail, İshak için.
bunlar İsmail, ya İbrahim Aleyhisselam için, çocukları için.
Halim Halim.
Mesela e, e, Meryem validemize ne demişti şey? لِأَهَبَ لَكِ غُلَامًا zekiyya.
Gulamen zeki.
Sana şey böyle e, gelişikli bir gulam hibe edeyim diye geldim diyor. Şimdi yani o gulam kelimesi küçükler için de kullanılıyor, büyükler için de kullanılıyor. Dolayısıyla burada çocuklar diye tercüme etmemiz gerekiyor. Onların etrafında kendi kendi çocukları büluğa ermemişler. Dolayısıyla kafirlik, Müslümanlık falan bir şey yok. Orada onlarla beraber kendi çocukları.
Kız erkek.
Kız erkek fark etmiyor tabi. Orada o birisini söyledim mi diğeri de onun içerisine girer. Keennehum lu'lu'un meknun. Öyle güzel ki sanki saklı inciler gibi. Dolaşıyorlar etraflarında, koşuyorlar. Şimdi bazı bazıları bunu cennette hizmet eden, he?
Mealen mealen
Mealde öyle mi yazmış? Ha, ne yazmış?
yirmi dördüncü
Ha, hizmetlerine verilmiş değil. Bu yanlış. Hizmetlerine verilmiş değil. Bunlar onların o, o oğulları, çocukları. Niye yanlış dedim?
Lehuma vermemiş. Lehu.
Bir kere lehum kelimesine mana vermemiş. Kendilerinin gulamları bunlar. Kendi çocukları, kendi çocukları. E peki babası kafir olarak anne, ölmüşse benim, mesela benim torunum var ama babası kafir, ne olacak? E babası aradan çekilir, ben, benim çocuğumdur, gelir benim yanıma. Onun soyundan en azından Hazreti Adem'in çocuğudur değil mi? Onun yanına gider. Onun için kafirlerin çocuğu ne olacak? Canım kafiri yok sayarsın, onun üstünde mutlaka bir mümin babası vardır onun. Hiçbiri yoksa Hazreti Adem'in çocuğudur.
O mükafat verilecek.
Tabii. Hiçbirisi yoksa onun çocuğudur. Şimdi neden bu anlam gerekiyor? Bir kere gılmanun lehum'dan o çıkıyor bir. Ama bu bizim verdiğimiz manayı veren müfessirler var. Haklarını yememek lazım.
Hizmetçiler gılman değil, hizmetçiler vildan. Hizmetçilere vildan. Bak vildan. Bugün Araplar da hizmetçiye nedir Mehmet Hoca? Ya velettir değil mi? Ya velet. Fransızlar nedir? Garson. Garson işte velet karşılığıdır. Vildan veledin çoğulu. Hizmetçi erkekler. Hizmetçi kadınlara da huri adı veriliyor. Peki bunu nereden öğreniyoruz? Bunu da şeyden okuyalım hemen. Ee, Vakıa suresinden.
beş yüz otuz dört
beş yüz otuz dördüncü sayfa. İlk ayetten başlıyoruz. on yedinci ayet. Bakın şimdi az önce gilmanun lehum dedi. Kendi gulamları, kendi çocukları dedi. Ama burada ne diyor? Çok dikkat etme. Bu Allahü Teala'nın sözü. Allah hiçbir harfi, hiçbir kelimeyi boş kullanmaz. Diyor ki yatufu aleyhim. Orada da yatufu aleyhim vardı. Çevrelerinde dolaşır. Evet, çocuklarımız da çevremizde dolaşır, hizmetçiler de dolaşır. Ama birisinin dolaşması başka, öbürününki başkadır.
Bunun dolaşması nimet sadece.
Onun sadece dolaşması nimet, öbürü, öbürünün dolaşması nimet değil, elinde sundukları nimet. Yani şimdi mesela bir çocuğu şey yaparsın, bizim işte yeğenler var. Bizim artık çocuklarımız büyüdü. Çocuk sevmek gerektiği zaman gidiyoruz, yeğenlerimizi seviyoruz. Bizimkiler hafta sonunu böyle iple çekiyorlar ki onları görsünler. Çünkü oradan oraya koşmaları, hoplamaları, zıplamaları insana bir başka zevk veriyor. Yatufu aleyhim vildanun muhalledun. Çevrelerinde muhallet vildan. Yani ölümsüz erkek hizmetçiler dolaşır. Bak lehum ifadesi yok Arapça bilenler. Vildanun lehum yok. O gilmanun lehumdu. Neyle dolaşıyorlar? Bi ekvabin ve ebarika ve ke'sin min ma'in. Testiler, ibrikler ve kadehlerle ma'in şarabından sunuyorlar. Bak o, o gılmanın elinde bir şey yok. Gılman kendisi dolaşıyor. Çünkü onun kendisinin dolaşması yetiyor zevk olarak. Ama bunun kendisi elindeki sunduğu şeyler. İşte hizmetçi bunlar. Vildan.
Peki bu içkilerden içiyorsunuz da ne oluyor? La yusaddaun anha. Ondan dolayı başları ağrımaz. Baş ağrısı yapmaz bunlar. Ve la yunzifun. Bunlar akıllarını da gidermez. Yani sarhoş da etmezler. Sadece zevkini alırsınız, sıkıntısı yok. Ve fakihetin mimma yetehayyerun. Tercih ettikleri meyveler ellerinde dolaştırırlar. Hangisini beğenirseniz onu alırsınız. Ve lahmi tayrin mimma yeştehun. Hoşlandıkları kuş etleriyle de dolaşırlar. Öbür ayette bütün et çeşitleri, burada kuş eti. Demek ki kuş eti daha şey değerli. Ha, şimdi hurilere geldi. Bakın ve yatufu aleyhim vildanun dedi. Ve yatufu aleyhim hurun ayn demektir burada. Çevrelerinde iri gözlü huriler de dolaşırlar. Ki emsalil lu'lu'il meknun, saklı inciler gibi. Bu cennete giden kadın ve erkek için. Cezaen bimâ kânû ya'melûn, yaptıklarının mükafatı olarak. Onlar da hizmetçiler. Yani huriler de hizmetçiler. Ama yakın hizmetçi, onlar da biraz uzak hizmetçi. Şimdi tekrar şey, dersimizin başına dönelim ve bu işi noktalayalım inşallah. Şimdi bu yirmi dördüncü ayette uiddet lil kafirin denen cehennem. Cehennem kafirler için hazırlanmış ama bazı müminler de bir süreliğine ne yapıyor? Giriyorlar. Dünya kimin için hazırlanmış? Müminler için. Araf suresi otuz iki miydi? otuz ikinci ayette, evet. Ama dünyadan kafirler de yararlanıyor. Fakat cennet sadece müminler için olduğu için oraya kafirlerin girme şansı yok. Kafirler ahirette cehennem odunu. Evet. Ve beşşirillezîne âmenû ve amilussâlihat. İnanan ve iyi iş yapanlara müjde ver. Enne lehum cennetin tecri min tahtihel enhâr. İçinden ırmaklar akan cennetler onların hakkıdır. Kullema ruziku minha min semeratin rizkan.
O herhangi bir e, üründen bir rızık tattıkları zaman قَالُوا هَذَا الَّذ۪ي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ. Bakın burada hep bildiğimiz yiyeceklerden anlattı Cenab-ı Hak az önce. Aa ben bunu görüyor onu. Ben bunu yemiştim daha önce. O şeyin elinde görüyor ya. Ve ütû bihi müteşâbiha. Onun dengi değil, benzeri. Görüntüsü benziyor ama tadı çok farklı. Çünkü insan alışmadığı yiyeceğe karşı biraz korkulu davranır. Ama alıştığı için, hoşuna da gittiği için rahatlıkla yiyebiliyor. Yani bu ahirette yeniden dirilmeyi uyuyup uyanmak gibi kabul edeceksiniz. O kadar. Ve lehum fîhâ ezvâcun mutahharatun. Orada onların tertemiz eşleri de vardır. Kötü huy mötü huy yok artık. Kötü huylar gidiyor. O kötü huylardan arınmış olarak herkes cennete giriyor. Şimdi bazıları diyor eyvah. Mesela bazı kadınlar kocalarından çok çekiyor. Eyvah o da orada başıma bela olursa ne olacak? <laughs> Ya da, ya da bazı erkekler karılarından çok çekiyor. Eyvah bu dünyada çektiğim yetmiyor muydu? Yok. Oraya herkes kötü huylarından arınmış olarak girecekler. وَهُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Onlar orada sürekli kalacaklar diye ve bu dersi burada bitirmiş oluyoruz.